Hamile miyim sorusuna erişilebilir cevap. Yazan Deniz Aydemir Döke. daydemird et gmail nokta com. Seslendiren Merve Nur Koç. Sayı altmış beş, Temmuz iki bin on dokuz. Kör kadınlar için bir çıkmaz haline gelebilir bu hamile miyim sorusu. Gören kadınlar bu soruya mahrem bir şekilde hazır hamilelik testlerini kullanarak cevap arayabilir. İstemezse sonuçları hiç kimseyle paylaşmayabilir, isterse de testin fotoğrafını çekip sosyal medyada paylaşabilir. Bu durum görme engelli kadınlar ve çiftler için çetrefilli bir hal alır. Elbette eczaneden gidip bir ya da emin olmak için birkaç test alabilirsiniz. Sorunun cevabını kimseyle paylaşmak istemiyorsanız ya da yakınınızda bu cevabı paylaşabileceğiniz yakınlıkta birileri yoksa, hele ki bu testi bekar bir kadın olarak yapıyorsanız iş iyice güçleşir. Her hamilelik haberinin de mutlulukla karşılanmayabileceği de aşikar. Ama diyelim evlisiniz ve eşiniz de siz de görme engellisiniz ve sonucu da kimseyle paylaşmak istemiyorsunuz. İnsanlar hamileliklerinin ilk üç ayını doldurmadan bazen ailelerine bile söylemiyorlar. Zira ilk üç ay düşük yapmak için en riskli dönem. Yani sonucu aslında mahrem bir soruya görme engelliyseniz mahrem bir şekilde yanıt arayamıyorsunuz. Öncelikle kullanma talimatını okumak lazım, sonra uygulamak, sonra da kaç tane çizgi var diye bakmak. Bu duruma ideal olmasa bile bir çözüm Be My Eyes uygulaması ve Color Blue işbirliğiyle geldi. Be My Eyes, görme engellilerin gönüllülere akıllı telefonlarının kameralarıyla ulaşabildikleri ve istedikleri soruyu bu ne renk, cüzdanımı görüyor musun, ilacın kullanma talimatlarını okur musun gibi çeşitli soruları sorabildiği çok kullanışlı bir uygulama. Bu uygulamanın bir de öz- özelleşmiş yardım menüsü var. Bu menüden de belirli şirketlerin ürünleriyle ilgili destek alınabiliyor. Örneğin Google, Microsoft gibi. Bu şirketlere bir yenisi eklendi: Color Blue. Özelleşmiş yardım menüsündeki şirket hizmetleri maalesef tüm ülkelerde geçerli değil. Ancak Color Blue tüm Be My Eyes kullanıcılarına, kullanıcılarına dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar açık. Bu hizmeti kullanmak için İngilizce konuşabiliyor ve Color Blue ürünüyle test yapıyor olmanız lazım. Bir de Color Blue klasik çizgili testlerdense dijital testlerin kullanılmasını tavsiye ediyor. Çünkü bu testler test yapıldıktan itibaren yirmi dört saat boyunca sonucu güvenilir olarak gösteriyor. Çizgili testlerde ise güvenilir sonuç almak için test yapıldıktan itibaren on dakika içinde Color Blue temsilcisine Be My Eyes uygulaması üzerinden ulaşmanız gerekiyor.
Peki bu şirketin aklına nereden gelmiş ders, dersiniz böyle bir hizmet sunmak? İngiltere'deki bir kör örgütü olan Royal National Institute for the Blind kendilerine ulaşmış ve şirket de bunun uzun zamandır sağlanması gereken bir hizmet olduğuna karar vermiş ve Be My Eyes ile işbirliği yapmış. Color Blue bu hizmetle ilgili olarak artık görme engelli kadınlar ve çiftler güvenli ve mahrem bir ortamda yargılanmadan ve bir uzmandan destek alarak sonuçlarını öğrenebilecekler açıklamasını yapmış. Ne diyelim, darısı başka eriş- erişilebilirlik sorunlarının başına. Haberin kaynağı H T T P S iki nokta üst üste slash slash w w w nokta b m y s nokta com slash whats ortadan tire işareti new slash color blue tire b m y s soru işareti F B C L I D eşittir işareti büyük harfle I küçük harfle W büyük harfle A büyük harfle R üç büyük harfle E küçük harfle X büyük harfle B yirmi altı küçük harfle P bir dokuz küçük harfle F J Q sıfır küçük harfle A büyük harfle J büyük harfle A küçük harfle E J büyük harfle G küçük harfle U Q altı küçük harfle F büyük harfle W küçük harfle Q büyük harfle O büyük harfle X büyük harfle Q büyük harfle S G I Z D tamamı büyük harfle dört küçük harfle R G büyük harfle R C E H Z sıfır bir büyük harfle L küçük harfle X üç büyük harfle C I H M küçük harfle V J F büyük harfle E M W küçük harfle C.